UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele edecek Beşiktaş'ın iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu fikstürü belli oldu. Turnuvada Türkiye'yi temsil edecek takımlardan Beşiktaş dördüncü torbadan kuraya girdi. Beşiktaş lig aşamasında Eintracht Frankfurt Almanya, Ajax Hollanda, Maccabi Tel Aviv İsrail, Olimpik Lyon Fransa, Malmö İsveç, Bodo/Glimt Norveç, Athletic Bilbao İspanya ve Twente Hollanda ekipleriyle mücadele edecek. UEFA Avrupa Ligi bu sezondan itibaren klasik grup formatı yerine otuz altı takımın katılımıyla lig usulüyle düzenlenecek. Avrupa Ligi'nde her takım dördü içeride dördü dışarıda olmak üzere sekiz farklı rakiple karşılaşacak. İlk sekize giren takımlar doğrudan son on altı turuna yükselecek. Ligde dokuz ve yirmi dördüncü sırayı alan ekipler playoff turunda karşılaşarak son on altı turu bileti almaya çalışacak. İlk yirmi dördün dışında kalan takımlar ise Avrupa kupalarına veda edecek. Lig aşamasının tamamlanmasıyla playoff turundan itibaren çift maçlı eleme sistemine geçilecek. Avrupa Ligi'nde Beşiktaş'ın lig aşaması fikstürü şöyle: yirmi altı Eylül Ajax Beşiktaş, üç Ekim Beşiktaş Eintracht Frankfurt, yirmi dört Ekim Lyon Beşiktaş, altı Kasım Beşiktaş Malmö, yirmi sekiz Kasım Beşiktaş Maccabi Tel Aviv, on iki Aralık Bodo/Glimt Beşiktaş, yirmi iki Ocak Beşiktaş Athletic Bilbao, otuz Ocak Twente Beşiktaş.